Gözlüksün.
Gerizekalı filamenti filamenti.
Yok.
Plastik oğlum, başka ne var amına koyayım burada? Yer mi yer orospu çocuğu? Ya yerse? Bey. Bey bey. Köye mi gideceksin sen? Fıstık sana diyor.
Ne söyleyeyim?
Sen niye şey yapıyorsun, tüketiyorsun? Belki ben içerdim gene.
Ya siktir git, senin bekleyeceğim. Zaten bir bardak zor çıktı göt.
Ya siktir git nereye bak.
Neyi siktir git?
El yapımı la herhalde.
Üç bardak içtin.
El yapımı değil mi? İyi vurdu la. Ama ben kullanmıyorum ya.
Hadi çarşıya gidelim, dönüşte bırakırsın.
Ya abi şunu basıyoruz, görmüyor musun sen?
Şimdi değil oğlum.
Ha ben yok yok bırak. Şimdi çocuk ağlar mağlar, ben çocuk şu an az büyüsün.
Ha, o da Recep gelsin de alayım diye gözetliyor amına koyayım sanki.
Ben ben benim yeğeni döveceğim herhalde bu sefer ya. Abi çok sıkıntı ya büyüyünce. Daha yürüyemiyor değil mi? Aleykümselam sapık. Oğlum galeri bitti lan resmen. Değil mi? Şş, perişan oldum. Yok tanışmayalım. Gerek yok. Çok yakışıklısın abi. <laughs> Abim, abinin, abisinin. Beş dakika dedim, üç saniye değil mi? Kaybetmem. Ne kaybedeceğim işi? Eh. Oğlum adam bijon söküyormuş. Biz niye bijon sökemedik ya? Vallahi adam söküyormuş bijon.
Kim söküyormuş onu?
Kem- Şeyde tamirci.
Söksün o.
Vallahi tamirci söküyormuş. Tamircinin çırağı onunla söküyormuştu ya. O kadar para verdi amına. Jet taşına mı verdik?
Ama iyi la, dört buçuğa hepsi var içinde. Bataryam da var artık, senin bataryaların. Şarjın yandı. Şarj aletini bana hediye etsene Muhammed. Yaptıracağım mı şarjlı?
He?
Şarjlı yaptırana kadar şarj aletini bana hediye et hadi. Tamam.
Şarj aleti mi? Sen de bok yiyeceğim var ya şarj aleti.
He. O onu köye götürür. Olur olur.
Dursun yukarı.
Çalayım mı illa amına koyayım? Yani yarın kaybolsa benden bilinecek artık. <laughs> Hayır bir de yayındayız. Kemal fiyat yok. Ben müşteriyim. Kemal bilmiyorum ben. Demek hiçbir şey. He aynen. <laughs> Amına koyayım. Maymun mu köpek mi?
Köpek oğlum lan şunu nasıl maymuna benzettin amına koyayım?
Köpek mi? Ne bileyim oğlum, her tarafı de- değişik yani. Ah Kemal ah. Sanayiye biz domalmaya gelen tayfadanız. Bizde şeylik yok. Ben seni. Ben seni. Kızıl sakal. Kızıl sakal. Bugün tat yok ya YouTube'da. Bugün hiç tat yok. Bu saatte hiç olmuyormuş. Akşam açmamız lazım.
Sevdim sevdim alamadım ben seni.
Ben seni.
Kız doğur oğluma alayım.
Onu alayım bari. Tam türkü bilmiyor musun sen bunu?
Bunu ilk defa duyuyorum.
İlk defa mı duyuyor?
Vallahi. Ya dikkat etmedim sözlerine.
Bizim seninle bir dağlara gitmemiz lazım artık Muhammed.
Bir daha zamanı gelmiş.
Bir Kur'an çarpsın daha zamanı geldi. Kemal abartma. O kadar da değil. Of. Daha çaya gideceğiz amına. Bizden var ya bir bok olmaz ya. Benden olur da sen bilemedim. Kaç oldu la yüzde?
otuz.
Kaç?
otuz dokuz.
İyi ya, az kalmış. Esnaf çok seviyor beni, evet. Esnaflarla iyi anlaşıyorum. Küpe takacağım. Küpe takıyorum zaten ben. Kemal. Zorlarsan sana da takabiliriz Kemal. Sıkıntı yok. Sana piercing takalım da yüze değil.
Ne diyorsun lan?
Kemal'e ya. Küpe de tak diyor ya. Kemal sikeceğim ama yazıyorsun yazıyorsun siliyorsun ya.
Ağzına sıçayım seni.
<laughs> Baba. <laughs> Ya.
Basıyoruz. Basabiliriz. Her çeşit şeye basıyoruz. Sayın iki kişi. Bir kişi zaten akrabamız. Şimdi nereden çıktı gene ya? Yırtık dondan çıkar gibi Murat Övünç çıkıyor. Efendim amcaoğlum. Nasılsın bakalım? Nasıl gidiyor? Akraba. Ne veriyor? Bana sigara almamız gerekiyor ya. Bugün dördüncü paket. <laughs> Makine boşalıyor, titriyor. <laughs> Bir şeyler oluyor makineye. İyi bende nasıl olsun Allah'a şükür. Şu sıralar sıkıntılıyız. Sıkıntılı bir süreçteyiz. Yani. Ama hallediyoruz Allah'a şükür. Muhammed'le
Ne var lan?
ne yapıyor?
<laughs> Ne diyorsun lan?
Ne yapalım? Yüzde kaç oldu? Makine dursun o zaman. Yarın bilgisayarda alayım geleyim ben.
Beş. On kaldı.
Yarın bilgisayarda basıp basıp duralım. Basıp basıp duralım. Şu sıralar bayağı bir basalım. Biz şimdi kaçı basıyoruz? dokuzu mu basıyoruz? altıyı mı basalım?
<laughs> on ikiyi basıyoruz biz şimdi.
Bunun burada sıkıntı var mesela bak.
Ne diye?
Şöyle bunu dokuz yapalım biz, tamam mı?
Gene aynı amına koyayım. Şu yüzeyde yarım bırakınca sıkıntı olmuş.
Ya o kadar önemli değil. Boyarız onu en fazla. Veya spreyle şöyle bir pız pız geçiririz.
Biri osurur, biri geğirir. Anasını siktiniz yayının. Allah'tan <laughs> Allah'tan amına kodum küfür de edemiyorum yayındayım diye.
Hıçkırırken şey yaptı lan, çıktı lan. Ver bakayım.
Olmuyor la, olmuyor, daha var.
elli ile elli beşin arasında ne kadar fark var ki? Hiç. Ana la varmış la.
Bir milim mi var? Biraz var. Chat bir yazar mısınız? Ben kimim ki bir yazar mısın? Bir harf yazar, bir harf alabilir miyim? Yani devamı gelmedi.
Bak bu olmaması gerekiyor işte bak.
Göremiyorum şeylere. Ne olmaması gerekiyor ya?
Bu olmaması gerekiyor. Bileziklere bunu yaparsa olmaz işte.
Ne olmuyor abi? Zımparala abi. Zımparalıyoruz zaten onu. Mecbur oluyor. Dikişi.
Bak buradan da bir katman kalkıyor.
Kalkmaz amına o şey yüzde yüz yapmadık ya.
Nasıl yok?
Yüzde elli tam bitirmedi ya. Benim abim geziyor, benim abim.
Senin abin?
Bağırayım mı şuradan seni taşaklarını yerim diye.
Kim lan o?
Başka abim var mı benim sanayide?
Oğlum bayağı varmış mı? Hızlandıramıyoruz bunu ya.
Yapıyor yavaş yavaş. Ben de hayran değilim şurada durmaya. Artık siktir olayım gideyim. Bak şimdi. Mantıklı düşün. Arabam motoru yeni. Tamam mı?
Ee.
Ben toplarsam blok yeni alınacak, parçalar yeni alınacak. Rektifiye işçiliğiyle birlikte motor altmış bin liraya çıkıyor.
He.
Rektifiye işçiliği dahil. yetmiş beş bin liraya da yüz elli binde taklalı bir araba var. Motoru yağ yakmıyor, sağlam. Sen rektifiyeciye para vermemek için motor alır mısın? Şimdi bak şöyle bir şey var. Hesapladık, motor bloğu otuz, parçalarla birlikte kırk, işçilikle birlikte elli beş bin lira.
Yok.
Bizim liste bize elli beş yetmiş. on bin lirada parça tutacak acı seksen bin.
Hı hı. Öbürü ne kadar? Hazır mı?
Hazır toptan motor yetmiş beş bin, kafalarında bana on bin lira vermeyi düşünüyorlar. seksene bitirmeyi düşünüyorlar. Diğer türlü doksana bitiyor. Nasıl yaparsın? Komple sıfırdan motor.
Kendi motorumu yaparım.
Mallar, Mustafa'lar.
Kendileri bilir oğlum.
Çok saçma ya.
Kendi motorumu yapmak varken
Hayır. Bana ben dedim ki ona on bin lira şey dedim, on beşte herhalde bana muhabbet döndü, on beş lira mı döndü işte. Ne ne işte komple geri takacaksın diyor. E yo, yukarıda parçalayaydın o zaman sen dedim ben de. Komple motoru.
nasıl komple?
Ya ben gene on beş bin lira alacağım mesela. Benim niyetim on beş bin lira almak.
Ee?
O da şey diyor. Niye on beş bin lira alıyorsun ki? Geri toplamayacaksın. Hazır toplu gelecek diyor. E sen parçalasaydın o zaman yukarıda, ben toplasaydım <laughs> dedim.
Hı.
Ya çok saçma. Ha benim işime geliyor. Niye işime geliyor abi? Şimdi sıfır motor. Başka bir arabada aynısını yaşıyoruz. Ne oluyor? Contada herhangi bir beklenmiş contaya denk gidiyor. Silindir kapak contası erken yanıyor.
He o da.
O zaman ne olacak? Ben toplamışım. E, ücret alamayacağım. Ama lavuk gidecek motoru komple dışarıdan getirecek. Herhangi bir şey oldu. Ben rahat rahat paramı alabileceğim. Benim o yönden karım var.
Ne yapıyorlar sen şimdi?
La diğer türlü çok saçma ya. Boş boş.
Şimdi o motoru mu koydurtacaklar sana?
Yani o motoru Ankara'dan alacaklar edecekler herhalde de.
Koyuyor işte.
Boş. Önceden yaptık. Önceden mesela Line'ye adam Ankara'dan getirdi motor. Taktık hala biniyor. Ama adam yerde topluyor motoru öyle satıyor.
Hmm.
Bunlar üzerinden direkt söküverecek.
O sıkıntı işte.
Eray ederiz ya. Gel lastik var ya. Ben müşteriyim de ustayı kandırırız. Dört tane kış lastiği sekiz bin lira. Bana sekiz bin liraya sattı yani. Taktık daha yeni taktık.
Kaçta kapattıydık la biz?
Hay amına koyayım ne bileyim ben kaçta kapat. Yan yana koy hangisi eşitse tamam.
Kanki eşit değil gibi. Bir siktire git getir şunu şuraya.
Bu ver ver.
Amına kodum.
İyiyim Halil İbrahim sen. Son kaç oluyor?
Oğlum daha var la altmışta falan mı kapattık la biz bunu?
yedi bin sekiz yüz. Aleykümselam Azerbaycan'a.
Şşş.
Oğlum aynı da parmağını bir koy.
Bok aynı la.
Aynı lan aynı.
Nasıl koyuyorsun amına koyayım?
Hatta tamam la elli sekizde kapat.
Hatta şu biraz daha az değil mi?
Hatta aynen. Bizimki biraz daha kalın.
altmışta kapat.
İyiyim sen nasıl? Tekrar dedim mi ya? İki defa okudum bir şey ama. Kafam karıştı.
Bak daha var.
Kaç?
altmışta kapatalım.
altmışta kapat. Kaç?
elli beş.
elli beş. Okul da bitti. Bir de askerlik var.
Bak şimdi beş dakika, dakika hesabından mı gidiyorum?
Bilmiyorum ki. Hiç tutmadım. Ha.
Dükkanı kapattım. Elimi yıkadım. Bitti.
O zamana geçer lan.
elli altı.
Geçer o zamana. Ya Ali İbrahim yemiyor ya.
Dükkanı kapattım. Elimi yıkamadan geldim.
Yok oğlum geçer geçer. O saati geçer. Daha bir de ben gideceğim dükkanı kapatmaya. Yani Ali biraz geliştirin oğlum. Kendiniz bulun. Yapmayın şöyle ya.
Neyi la?
Ya İzmir'in bir şeyi vardı ya demeyeceğim inat ettim.
İzmir'in köyü. İzmir'in dar. Görmedin mi?
Tamam.
<laughs> He, oralıymış.
Oran mıymış?
Ana tarafı mı baba tarafı mı?
<laughs> Harbiden var mıymış lan?
Da yok oğlum ya.
Ha. Bizim burada çöpler var ya, götler diye değiştiriyorlar şerefsiz.
İnananlar var, yapmayın. <laughs> Çötler Allah Allah.
Nasıl?
Ben yeni duydum onu. Çötleri götleri diye değiştiriyorlar mı?
He he.
Allah.
Adam Ç yapıyor, böyle gidiyor Y yapıyor.
Allah. Hadi.
En sonunda tabelayı komple değiştirdi.
<laughs> Sen ciddi misin?
<laughs> Vallahi diyorum bu.
<laughs> İçip içip yapacaksın amına.
Kesin öyle bir şey var. Ha anladım. Anladım.
Şey.
Oğlum her türlü falso lan. Hani kelime değiştirseler desem.
Çeltik falan olması lazım ki.
O şey için, İzmir için.
İzmir için.
He. Bak şimdi altmışta kapatmışız biz bunu. Tam altmış.
Ben kaçta çizdim onu unuttum amına koyayım.
elli dokuz.
Bir. Say elli altmıştan geri say.
Diğeri çok geçti. <laughs> Ayarlara giriyor.
Ayarlara girme. Baskıyı bitir var ya orada. Sağ.
Yok, keyfine girecek yani.
Ha gir. <laughs> Oğlum.
Nerede baskıyı bitir?
Yani her şeyin keyfine giremezsin her zaman Muhammed.
Durdurma tuşu. He?
<laughs> Her zaman her şeyin keyfine giremezsin yani. Öyle şey yapamazsın. Tamam de. Ne yaptık amına koyayım? Tamam durdu işte.
Tamam.
Dur abi. Şey yap. Sağ taraftan kapat. Abi.
Kırılacak diye korkuyorum.
Kırılırsa basarız abi.
La kırma lan. Sağ taraftan neyi kapatayım? Komple mi kapatayım?
Ha. Fişi de çek istersen.
Burada kalsın makine.
Abi abi sen çarşıya gideceğim mi?
Hayır.
Ne oldu?
Gideceğim.
Ne oldu, erken mi gideceksin?
Geç kaç.
Hepinizin götü kalktı biliyorsunuz değil mi?
Kimse yok dükkan, tekim ben şu anda.
Bana bak bana. Bırak o sigarayı. Benim oradan sigarayı niye aldın lan? Üç tane vardı onun içinde. Bir tanesi nerede? He? Oğlum alma demedim mi ben sana?
Ondan önce aldırayım.
Ha sikerim belanızı. Ben içmedim daha. Kaptan Bilek mi?
He?
Durmuyor mu o?
Yok duruyor var.
Ver bir tanesini. Getir, içeceğim ben. Tadını merak ediyorum onun.
Oğlum bak. Bir sen çıkıyorsun buraya. Başka çıkan yok.
Oğlum her zaman herkesin yerine çıkman lan. Ben daha sizin oraya bile giremiyorum amına koyayım. Bahri abinin oraya bile hiç girmedim lan. on yıl oldu.
Ben de hiç girmedim.
Ne olur ne olur. Bahri abi çağırmayınca girmiyorum ben.
Ben hiç adımımı atmadım oraya. Git bırak onu oraya. İşini görsem sıçarım abi.
Düzgün konuş. Konuşmuyorlar ki, sanayi bura, lastik var arkada, ne yapacağız? İlahi şey mi bura?
Nasıl bir şey la o?
Yarak. Yarak direkt bir sıra kaldı.
Ee,
Bu ne böyle lan?
siktir et boş ver. Pardon.
Oğlum bir şey yapıyorsan bazı hatası bırakma. Bu ne böyle?
Ha bak bak bırak bak. Hay amına koy gitsin bırak yeter işte.
Kaptan bile yakınca bir özgüven geldi. <laughs> Nasıl abi?
Bok gibi bir şey bir şey ya.
Telefon mu?
Al onları da bilgisayarı çantaya git, sigaraya uzanıyor bir de salak. <laughs> Çantayı ver.
Ananı sikeyim.
<laughs> Oğlum yorumda iyi ki biri düzgün konuşun yazmış. Aleykümselam Ece, hoş geldin.
Abi biz eski pazarlıyız. Bizden nasıl bir konuşacak ya?
Niye şehir veriyorsun ki sen ya? Niye şehir veriyorsun ki? Belki ben derim.
Hay Allah.
<laughs> Rusya'da. Ece ne haber ya kral? Kardeş.
Sanki böyle değil mi?
Evet abi, saatleri yeni öğrenmiyorsak da on iki nasıl olacak lan?
O bir
on ikiyi küçük mü yapacağız oğlum biz?
Yo büyük yapacak. Bırak on iki büyük olsun.
Kelebek şeyine
İyi ben de Allah aşkına ne olsun, takılıyoruz öyle.
Bırak on iki büyük olsun.
Tamam on iki biliyorsun. Sigarayı alın, şeyleri alın.
Şey, makine kalsın orada olabilecek. Üstüne düşecek bir şey var mı? Yok.
Ah.
Düğmesini de çekeyim ben. Şeyi. Ya çekmeye gerek var mı? Şartı da kapatıyorum.
Sen al ya. Ne olur ne olmaz ama dükkan yanmasın da. La oğlum bu ne la böyle? Berkay getirdi değil mi bunu? Sikseler almazsın sen bunu para verip.
Ben alır mıyım lan böyle şey?
sana çilekli geldi.
Ama düşecek bir şey. Hani
Ama Recep abi sana bir şey diyeyim mi?
Al kardeşim.
Şimdi ne mikrop bir insansın ya. Dur abi tezgaha koyuver de alırım oğlum.
Abi çilekli geldiydi bana. Sana hani dumanı var ya sigaranın dumanı.
Ha.
Ondan bile çilek kokuyordu amına koyayım.
Yok.
Mis gibiydi.
Saçma sapan şeyler ya.
Ağırdı bir de tutuyordu. İnceydi ama.
Ne oğlum bu ya? Pro gibi bir şey la bu.
Eskisi yok oğlum. Bunlar çakma. Eskisi yok. Asıl kaplan bilekler nasıldı? Kıbrıs'ta.
Bir kere ben kap şeyde apartmanda bulduydum. Çikolata çikolata içiyordum yani.
Ne? Var mı?
Ne o?
Yok.
Ben de bilmiyorum ki ne bu.
Lan ne ne?
Bedava diye içiyoruz.
Al ya. Kol kaldırma lan.
Amına koyayım ne bitiyor ne bir şey yapıyor, böyle şey mi olur ya? Köye gidene kadar içerim herhalde ben bunu. Oğlum nasıl bir örümcekmiş o ya? Nasıl bir ağ yapmış ya? Türk Telekom yok ya. Türk Telekom bildirimi değil. Sen nasıl Almanya'da yaşıyorsun amına koyayım? Türk Telekom'u nereden biliyorsun ya? Ecrin ya. Yapma oğlum. Bir şey unuttuk mu dükkanda? Cüzdan, çakmak, telefon elimizde. Ha. Nasıl biliyorsun? Nasıl? Takılıyorum be. Bilirsin illa muhakkak. Niye bilmeyesin? Sen insan değil misin? Vay ya. Allah Allah. İyi hadi kapatıyorum ben ya. Kaç? Ay iyi iyi. Bir saat yaptık bugün yayın. Hadi görüşürüz. Hadi Ecrin kendine iyi bak kardeşim.